Borç darboğazındaki Yunanistan'da ülkenin en büyük gelir kapısı olan turizm, taksicilerin grevi nedeniyle büyük darbe aldı. Mesleklerinin serbestleşmesini öngören yasayı protesto eden binlerce taksici kontak kapatınca 40 derece sıcakta bekleyen turistler perişan oldu. Girit Adası'nda bagajlarıyla kilometrelerce yol yürümek zorunda kalan yabancı turistler öfkeli.
It's actually terrible that you're punishing the visitors.
Yunan hükümetine öfkeliyken Yunanistan'ı seven ziyaretçileri cezalandırmanız korkunç.
It's a very hot day to be.
Çok sıcak bir gün ve bütün yol boyunca bavullarımızı taşıdık. Başkent Atina ile Selanik arasındaki otoyol protestolar nedeniyle kapanınca trafikte kaos yaşandı. Taksi ruhsatı almayı kolaylaştıran yeni kanunu protesto eden taksiciler hükümetin kararını geri almasını talep ediyor. Yunanistan'da son yılların en kritik turizm sezonu olarak nitelendirilen dönemde yapılan grev başkent Atina'da da hayatı felç etti. Taksi şoförlerinin iş bırakma eylemi trafikte yaşanan kaosun yanı sıra uçak ve gemi seferlerinde de aksamalara yol açıyor.